İkiz Game'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Servet bugün size otuz ikinci bölümünü millet. Bugün otuz ikinci bölümde işsiz bir tane sistemi geliştireceğiz. Ee, adı üstü cobblestone sistemini geliştireceğiz. Çünkü bana taş lazım veya. Çünkü bir tane süsleme yapacağım millet. Bu otuzuncu ya da otuz dört bölüm, birkaç bölüm sürecek bu süsleme. Bayağı bir sürecek. kırka kadar da gelebilir belki. Ee, ne aşamalarda anlatıyorum. Hepsini böyle kayda almaya çalışacağım. Kısacası bunu nasıl emek veriyorum gibi tarzında. Zaten merak ediyorsunuz nasıl yapıyorsunuz gibi şeylerde. En azından görmüş olacaksınız. Yaklaşık yaptığım süsleme dört beş bölüm sürecek. Ve millet klasik bir şey söylemek istiyorum. Mikrofonumdan uğultu sesi, klavye sesi, mouse sesi gelirse gerçekten kusura bakmayın, özür dilerim. İlk önce cobblestone sistemini geliştirmem lazım. Gördüğünüz gibi ben bayağı bir taş topladım. Burada kaza kaza, ipeksi kazmayla kaza kaza bayağı bir topladım. Şimdi bu sistemi kapatmam lazım. Ve ben itemleri yukarıdan bir alıp geleyim. Ee, tekrar yukarı çıkmak istemiyorum. İskirkardis tekrar yazalım. Çıkalım yukarı. Millet, e, bugünkü yapacağım şey, e, cobblestone'ları otomatikman ben kendim toplamayacağım. Yani hopper'ı altına bağlayacağım. Otomatikman hopper kendisi toplayacak. Çünkü git gel git gel, e, gidip gelmek biraz uzun oluyor. Sadece bu yüzden bağlayacağım, hepsini birbirine bağlayacağım. Yani dakika bir e, cobblestone'un peşinde koşmayacağım. Otomatikman hopper'a düşecek. Hopper'dan da ben alacağım. Sadece size huni, cam ve chest lazım. Ben genişleteceğim için sadece aşağı bir blok indireceğim onu ve yün lazım. Çünkü hopper'ın içi bloklu bildiğiniz gibi. Yani içi şöyle boşluk var. Ee, onu nasıl söylesem size şöyle anlarsınız. Hopper'ın içine diyelim düş, düşmeniz yüzde yüz. Yani şöyle bak kısacası. Şimdi ben dört tane yere koyacağım. Tamam bak. İçine düşmüş gibi oluyor arada bir. Bu yüzden benim taş bak gördün mü? Bak bak. İzle. Bak bak. İzle bak. Düşmüş gibi olacak içine. Hadi. Abi. Bak. Hadi. Olmadı bak. Arada bir oluyor çünkü takılıyor. Boşu arkadaki sistemleri kırarım. Şu an hiç takılma gibi <laughs> olmuyor. Nedense burada bir böyle. Daha demin olmuştu. İlk deneyişte olmuştu. Şöyle gidelim. Ben sistemi yere doğru kuracağım. Açacağım, aşağı doğru indireceğim biraz. Ee, tabii benim şu ipeksi kazmayı alayım ben aga. Şuradakini kıralım. En azından bana bu ipeksi taşlar lazım. Sadece bir kat aşağı indireceğim. Ee, yaklaşık evet iki kat indireceğim. Ee, ikinci katın teki hopper'dan olacak. Teki normal olacak. Dediğim gibi sistem geliştirmeyi merak etmişsiniz. En iyisi bu. Yaptığım zaman daha iyi anlayacaksınız. Çünkü bak otomatikman hep cobblestone'un peşinde koşuyorum değil mi? Ama artık öyle yapmayacağım. Hopper aşağıda olduğu zaman ben sadece böyle kıracağım. Hep böyle geçeceğim. Otomatikman hopper çekecek o taşı. Yani ben dakika bir bunun taşın peşinde böyle koşmayacağım.
Anladınız mı? Kısacası onu yapacağız şimdi beraber sizlerle. Umarım güzel olur. Ee, benim için faydalı olacaktır. Sizi pek, e, sizlere pek faydalı olmaz ama bilgi veriyorum şu an. En azından belki deneyiniz olabilir. Gördüğünüz gibi tabii ki arada bir yapak da böyle kırdığınız zaman aşağıdaki bloğu da kırıyorsunuz. Şimdi şansı olacak bu. Şöyle söyleyeyim. Atladığın zaman otomatik ben direkt camı koyman lazım. Ben e, direkt cam yapmayı planlıyorum. Şöyle bir tamam, bunları da şunu kırmayacağım tabii ki, kalsın o. Tamam. Şunu şunu şuraya koyabiliyoruz mu? Şöyle bir tamam, güzel. Atladığım zaman camı otomatikman bir alt bloğa koymam lazım. Koyamadık. Koyduk yere sanırsam. İstekrara yazalım. Ee, ben sistemimi oraya ayarlamam lazım ki en azından düşmem. Yani şöyle söyleyeyim. Aşağı dakika bir buraya doğru koşarak gelmek istemiyorum. Tamam, buradan ayarladım. Bakayım koymuş muyum? Ee, fazla geriden koymuşum ama tekrar aşağı atlamak yerine bunu buraya koyup otomatikman bağlarız. Ee, oraya doğru çizgi çizmenizi tavsiye ederim. Ben tekrar bir yukarı gideyim. Yani glowstone ışık almam lazım. Çünkü arada bayağı bir boşluk olacağı için orada otomatikman tavuklu zombiler doğabilir. Zaten küçücük bir bloklu olsa bile otomatikman tavuk çıkıyor. Şimdi ben ne alacaktım buradan? Ee, glowstone ışık. Glowstone ışık tamam. Bana bir altmış dörtlük bir otuz dörtlük yeter. Hatta artar bile. Şimdi yapacağım şey şunu bir dakika, pardon, özür dilerim. Size tavsiyem ışık koymanızı harbiden çok tavsiye ederim. Çünkü bazı serverlerde zombi durumu ultra. Onu söyleyeyim, ultra dediysem yani en üstünlerin de üstünü. Şimdi şurada hopper olacak. Tamam mı? Şurada da siz olacaksınız. Şimdi anlatmak istediğim şu, bak. Buraya geldim ya, ben şöyle duracağım burada. Yani hopper'ın üstüne duracağım. Şimdi şuraya bir yere chest yapmam lazım aga ben. Ee, şöyle bir boşlukta bir yerde chest yapmam lazım şuraya. Şimdi nasıl bir yere yapsam? Hopper şurada olacak. Chest'i büyük ihtimalle ben şuraya koymam gerekecek. Sanırsam. Tamam, şöyle yaparız. Güzel. Şöyle bir aşağı inmem yeterli. Şimdi hopper'ı oradan oraya bağlanması lazım. Yani bunun altına bir blok koymam lazım. Koyamadık. Tekrar denemek zorundayız. Ee, bu bayağı bir uzun sürebilir. Çünkü koymanız, koymanız biraz daha zor oluyor. Evet. Gene olmadı. Gene olmadı. Tekrar dene. Gene olmadı. Tekrar. Tamam. Tekrar oldu. Yine bunun üstüne çıkıyoruz. Şunu şuradan yapayım. Şunu kır. Tamam. Ve bir dakika. Şu ışığı şuraya koyayım ben. Taşı kır aga. Şuraya bir cam döşeyelim biz. Pardon. Bu burada duracak gene. Tamam. Buraya chest'i koymanız yeterli. Evet, e, ben birkaç, tamam, buraya chest'i koyacağız. Bir dakika beklemek istiyorum çünkü programda ilgili bir şey yapacağım. Fraps gene kendisini bir bozuyor. Ses gidip gelmeler oluyor. Bir dakika, bir saniye bekleyin. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii ki e, şunu söyleyeyim, saate baktığınız zaman bayağı bir geç olacak ama e, Fraps'ı bir ayarlar vardı çünkü Fraps kendisini güncellememiş. Şimdi şurada hemen şöyle bir delik açmak istiyorum. Şurada çünkü o brofona bağlayacağız. Şimdi şuradan bir huni ile Avo gitti.
Neyse, bizim için hiç sıkıntı olmaz. Zaten burada taşlar bana lazım değil. O, zaten bayağı bir taş kastım zaten. Şimdi size yapmanız gereken shift'e basın ve şu hunilerin sağ tarafını tam yanlardan tıklayın. Tamam mı? Şöyle yapın. Gördüğünüz gibi otomatikman oluyor. Ve yanlarına olabildiği kadar şöyle bir cam döşeyin. Tamam mı? Şuralara cam döşeyin. Yani ışık varsa otomatikman ışık yanıyor. Yani üsttekinin alttakinin aynısını aşağı geçirmeye çalışın. Sizin için daha iyi olur. Onu da söyleyeyim çünkü e, koyduğunuz eşya otomatikman yan tarafından kayar gider. E, öyle kaymaz diye durumda düşmeyin. O da olur otomatikman. Diyelim tam dibine düştü. Bu para geçmez, otomatikman aşağıdan direkt kaybolur gider. Ee, şöyle bir başlangıç olarak ben şöyle bir kazmaya devam edeyim. Şuradan devam. Ve millet harbiden bana destek veren, emeği geçen herkesten çok teşekkür ederim. Yaklaşık iki yüz abone doğru devam ediyoruz. Zaten tek hayalim var, o da YouTuber olmak. Ee, sizlerle beraber güzel bir video çekmek. Tabii ki iyice ileriki zamanlarda sistemimi toplar, top, e, başarırsam toplamayı, canlı yayın yapmayı acayip derecede çok düşünüyorum Twitch'ten hele hele. İstediğiniz korku oyunları olabilir. Tabii ki sizin önerdiğiniz oyunlar varsa bildiğiniz oyunları, o oyunlara göre gitmeyi planlay-, planlamayı düşünüyorum. Şu yüzden e, korku oyunları ben pek oynamayı beceremem, daha doğrusu korktuğum için sağa sola gitmiyorum. O otomatikman olduğum yerinde duruyorum, dikiliyorum bildiğin. En azından siz öneri verirseniz diyelim şunu yap bunu yap diye otomatikman öyle daha güzel olur. Daha eğlenceli geçer benim için. En azından sohbet ederek korku oyunu biraz daha hızlı geçer zaman. Yoksa zaman geçmek bilmiyor korku oyunu oynayınca. Şimdi şöyle bir devam edelim. Yani istediğinize bağlayabilirsiniz. Otomatikman gene aynı şekilde chest'in içine gidecek. Tabii ki ee, normal bir tekli modda oynuyorsanız, yani mod değil de şöyle söyleyeyim. Yani tek başınıza oynuyorsanız, kısacası maden yapar gibi oynuyorsanız, e, size tavsiyem bunu yapmayın. E, zaten gidin madende bir yerde taş kasın, sizin için daha güzel olacaktır. Ben şöyle cam koyacağım. Çünkü dam, yani cam daha iyi bana göre. Şimdi şöyle şöyle yapalım. E, benim bir aşağı inmem lazım. Yani şu bir alt kata inmem lazım. Şuraya koymam lazım ve bam. Olmadı. Tekrar denemek zorundayız. Olmadı. Şanssızlık bu. Ama her gün bir kez vurmayabilir. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi dediğim gibi kapatmanızı tavsiye ederim. Çünkü o, o aşağıdan yanlışlıkla item düşebilir. Tamam, bazı serverler çünkü cobblestone kırdığın zaman belki içinden diamond da çıkıyor. Öyle bir, birkaç servere rastladım. Pek sevmedim serveri. Zaten server önüne gelene zengin, önüne gelen. Şöyle abi cobblestone kırıyorsun. Sonra diamond block geliyor. Düşün, bildiğin diamond block. Yani serveri ben cidden sevmedim. Zaten markette on K'ya golem spawner satılıyor. Ee, on K dediysen bildiğiniz şu. Nokta şu. Düşün. Ucuz, bayağı ucuz ya harbiden. Server e, aşırı derecede çok kolay. Neyse. Şöyle bizi devam edelim. Şunu şuraya koyayım da şu artanları. He, ben oraya şey koyacaktım ama Hopper'ın sayesinde büyük ihtimalle ışık gözükmeyecektir. Yani cam. Ben sadece işsiz olarak, yani amaçsız olarak şuraya bir geliştireyim dedim. Şimdi şuraya da şöyle bir şundan değil şundan koymak istiyorum. Daha güzel olur benim için. Tamam.
Ve millet beni desteklemek, yani desteklemek için de video kesinlikle beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hele hele paylaşmayı unutmayın ki en azından izleyenlerimiz artsın, abone olanlarımız artsın. Şimdi bakın şimdi bak. Diyelim kazmaya başladım ya. Bak düştüm bak. Hopper'ın içine bazen arada bir düşer bu. Ha, gördüğünüz gibi bak düştü. Bak. Bak. Hadi bir düş. Bazen hopper'ın içine takılıyor. Ha bak gördünüz mü? Ha bak düştüm şu an. Şu an hopper'ın içindeyim gördüğünüz gibi. Bunu önge-, e, engellemek için de otomatikman halı koymanızı tercih ederim. Nasıl halının üstüne item'ı attığınız zaman otomatikman gene çeker bak. Gördün mü, çekti. Size tavsiyem halı döşeyin. En azından altında hopper'ın olduğunu fark etmeyeceksiniz. Ben şimdi sistemi çalıştıracağım. Tabi oraya koymanızı tavsiye etmem. Şöyle bir devam edelim biz. Ee, sistemi çalıştıracağım ben birazdan. Gördüğünüz gibi içine yanlışlıkla gittim şey koydum. Glowstone koydum. Nerede bu? Sanırsam içine glowstone koydum yanlışlıkla. Yani ya da benim ekranımda öyle gözüktü. Yani istediğiniz her şekilde koyabilirsiniz. Tabii ki bunu koymak için millet aynı şekilde shift'e basacaksınız. Ve tekrar sağ tuşa bastığınız zaman otomatikman koyuyorsunuz. Bu kadar basit. Yani tabii ki bazılarınız yüzde biliyorum der. Ee, anlatmana gerek yoktur ama şunu söyleyeyim millet, bilmeyenler var. Onun için kusura bakmayın, söylemek zorundayım. Şimdi ben böyle yaptım, anlamayacaksınız yüzde bak şimdi anlayacaksınız yaptığımı. Neden bunu yaptığımı. Çünkü harbiden peşine koşmak için sıkıldım. Şimdi bende ipeksi kazma var, tamam. Amacım şu. Bu gelecek ya bana doğru. Ya da bak ben taşın peşine koşmayacağım. Hopper o taşı çekecek. Anlatabildim mi bu? Yani ben dakika bir taşın peşine koşmam gerekmeyecek. Yani isterse gelir isterse gelmez taş bana. Bu kadar basit. Yani yapmak istediğim bu. Yani bunu en baştan beri planlıyorum ama bir türlü uyduramadım. Madem ee, tekli de tek başıma yapmayı bir denedim icatlar. Tek başıma yani kafama göre icat geliştirmeye çalışıyorum. Çalışırsa sizinle beraber videoda göstermeye çalışıyorum öğrenin diye. Yani şu an şu icadı ciddiyim. Türkiye'de sadece ben yapmış durumdayım. Yani sadece. Tabii ki bazıları yapmıştır ama video çekmemiştir. Pek bilmiyorum ama bu yüzden sadece sanırsam dedim. Sanırsam dedim. Ciddiye almayın. Yani sanırsam dedim. Tabii ki bazılarınız var millet. Yani bu icatı yapsa bile video çekmiyor. Değil mi? Ben böyle bir icat yaptım işte. Şöyle bir yapayım dedim. En azından dakika bir taşın peşine koşmam gerekmeyecek. Gördüğünüz gibi peksiyle kazıyorum. Ve bana bu taşlar gerekli. Ee, birkaç bölüm bir şeyleri kapatmaya çalışacağız. Etrafları gibi bir şeyleri kapatmaya çalışacağız. İpucu verdim. Umarım yorumlarda bakayım aklınızdan neler geçecek cümle olarak. Şimdi bu gördüğünüz gibi bakalım chest'e geliyor mu? Bak geliyor. Ben planlamak istediğim buydu. Gördüğünüz gibi gayet de güzel çalıştı. Tabii ki eğer burayı da kapatmak istiyorsanız şuraya otomatikman şunu koyarsınız. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi cillop gibi.
Benim taktiğim de buydu yani. Ben böyle istiyorum. Yani böyle de kasmak güzel. En azından şöyle yapabilirsiniz mesela. Diyelim buraya kazdın ya. Burada A F K dur. Böyle dur. Gördüğün gibi otomatikman gene kırıyorsun. En azından oyundan atmaz. Bazı serverlerde oyundan atar. Çünkü lavla su birleştiği zaman senin bilgisayarı kastırıyor ve oyundan atıyor. Lag bağlıyor sana. Atıyor seni. Kısacası bak ben bunun yanında dursam, buradan taş kazsam beni atar. Ama burada dursam beni atmaz. Yani istediğim kadar kazarım. Bu kazma bitesiye kadar. Benim de geliştirme böyle de millet. Amaçsız bir. Amaçsız bir video oluyor işte. İşsiz. Umarım beğenmişsinizdir. Onu da söyleyeyim. Ee, aklımdan plan buydu zaten. Hep yapmak istediğim bir plan ama bir türlü gerçekleştiremiyordum. Umarım güzel olmuştur millet. İyi ki beğenmişsinizdir yani. Umarım beğenmişsinizdir. Benim için güzel bir şeydi. Neyse. O zaman klasik bitiriş yapayım millet. Daha çok böyle videolar, yani daha çok böyle videolar istiyorsunuz. Videoma like, yorum, abone yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Ee, kanalıma destek vermeyi, kanalıma destek vermek istiyorsanız ve videolarımı kesinlikle paylaşmayı unutmayın. Ve ilk kez bu kanalımdan bu videoyu izliyorsanız aşağıdaki kırmızı butona basarak da kanalıma destek verebilirsiniz. Yani abone ol tuşuna basarsanız çok sevinirim millet. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere, bay bay. Hoşça kalın.